Kurumsal iletişimi kolaylaştıran bir araç olsaydı? Karel UCAP. Tümleşik iletişim platformu ile bu mümkün. Nasıl mı? Tek bir numarayla. UCAP bildiğiniz tüm iletişim araçlarını tek bir numara üzerinde toplar. Tüm cihazlarda çalıştırır. UCAP telefon santralinizin yaptıklarını ve fazlasını yapar. UCAP kullanan çalışanlar iş arkadaşlarının durumlarını, müsait olup olmadıklarını görürler. İsterlerse anlık mesaj veya duruma göre diğer araçlarla iletişime geçerler. UCAP video görüşmeleri yapmanızı, birçok kişiyle aynı anda sesli ve görüntülü görüşmenizi sağlar. Diyelim ki müsait değilsiniz, ulaşılmak istemiyorsunuz. UCAP seçtiğiniz biçimde size ulaşmak isteyenleri karşılar, seçtiğiniz biçimde size haber verir. Tüm bunların Outlook gibi günlük kullanılan araçlar üzerinden yapılmasını sağlar. Bu kolaylıklar, verimlilik ve tasarruf, Karel UCAP ile internet bağlantısı olan her yerden, her cihazla ve her an mümkündür.